Hiçbir ultileri yok. Yani dediğim gibi bizim çok kritik ultilerimiz var.
Ultiyle düzeltti.
Hadi bakalım oğlum.
QutionerX ulti yaptı.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Perde ile birlikte içeri gireceğiz. Asa içerisindeki
Yes.
Çok iyisin.
şimdi önemli bir entry.
Var bir tane daha var.
Önemli bir entry'den sonra
Bir main daha var. Hadi oğlum.
Aa.
kontrolü geliyor. QUTİONERX ilerleyecek. Simple tarafından fark edildi destek.
Aa! Oh. Güzel be.
Destek geldi QUTİONERX.
Çok iyi, çok iyi.
İkinci entry bu ilk roundumuza ulaşacak gibiyiz. Eğer basit bir hata yapmazsak yerden bu silahları da alıyoruz.
Q bir tane daha, bir tane daha.
Dediğim gibi Pauro'nun da ultisi var artık. Yine bu ulti bizim roundu garanti altına almamızı sağlayabilir. aimdll düştü. 3 ve 4.
58 can.
Biraz hasar da veriyoruz Link'e. Avantaj tamamıyla bizde.
Evet, Skye kuşuyla birlikte info almaya çalışıyor Team Liquid.
Almadı info. Oha.
Bu retake'i oynamak onlar için çok kolay olmayacak. Paura'nın yeri belli. Link birebir de yakaladı onu.
Niye çıkıyorsun abi?
QUTİONERX biraz kendini unutturmak istiyor.
Tamam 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 tamam. İki taraftan da bakıyorlar.
Soulcas şu an hem sağa hem sola bakacak. Byron arkasını unuttu.
İşte bu.
İyisin lan Kute.
QUTİONER'ın başarılı.
Q!
2 kill birden çıkarıyor. Burada round'u getiriyoruz artık.
4.
Bunu vur, bunu vur, bunu vur.
4-2-3 2 buradan belki de bir ace atacak.
Nice oğlum.
QUTİONERX!
Lan sen var ya,
Harika bir
Hadi.
sen var ya.
Hadi.
5 kill'le birlikte QUTİONERX.
Bela.